Merhaba arkadaşlar. Meslekleri incelediğimiz çekimlerimizde bugün konumuz halı yıkamacıları. Halı yıkamacılarla ilgili konu olacağımız kişi de Antalya Profesyonel Halı Yıkamacılar Derneği Başkanı Uğur Yılmaz. Şimdi Uğur Yılmaz'ın yanına gidelim ve sorularımızı kendisine soralım. Uğur Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Öncelikle bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz.
Ee, seyircilerimize sizden birazcık bahsedelim. Uğur Yılmaz kimdir? Ne iş yapar?
Bizler Uğur Halı Yıkama firmasının sahibiyiz. Ee, kardeşimle beraber idare ediyoruz. İkinci nesil halı yıkamacıyız. Ee, Türkiye'deki ilk bu işe başlayan rahmetli babamdı. Ee, Kapalı Çarşı'da bu işi e, işçi olarak başlamış.
Allah rahmet eylesin.
E, ilk açılan halı yıkama yerinde. Yani biz Türkiye'nin şu anda en eski halı yıkama firmasıyız.
Peki Uğur Bey, halı yıkama mesleğini neden seçtiniz ve kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
Evet. Halı yıkama mesleğini babam seçmiş. <laughs> Babam seçtiği için biz de devam ettirdik.
<laughs> Babadan gelme.
Babadan oğula geçen bir meslek. Ee, dediğim gibi ta bin dokuz yüz altmış beşli yıllarda e, babam bu e, maceraya atılmış. Daha sonra işte İstanbul'da bu işi yapmaya başlamış ve biz bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Antalya'ya geldik. Yani bu işimizi Antalya'ya taşıdık iklim şartlarından dolayı. E, o günden bugüne halı yıkama mesleğindeyiz. Devam ediyoruz.
Okay. Şimdi bir dernek var. Kurulmuş bir derneğiniz var. Antalya Profesyonel Halı Yıkamacılar Derneği. Derneğin başkanısınız zaten Uğur Bey.
Evet.
Şimdi derneğin amacı nedir? Kaç üyesi vardır? Ee, bununla ilgili de bilgi verirseniz bize.
Evet. Derneğin esas kuruluş amacı hem tüketiciyi koruma hem de üreticiyi koruma. Çünkü maalesef e, ülkemizde merdiven altı işletmeciliği dediğimiz, tabir ettiğimiz birçok firma var. Yani sektörde neredeyse yüzde doksanı merdiven altı. Bu merdiven altı tabir ettiğimiz e, işletmelerin birçoğu mesleki bilgiden yoksun, e, ürünü tanımayan veya e, teçhizat olarak, işletme olarak buna yeterli bilgi, yeterli imkanları olmayan yerler.
Yetersiz.
Yani şöyle söyleyeyim, işte e, her halı farklı sistemlerle yıkanır, farklı şampuanlarla yıkanır. Önemli olan bu şampuanların da bitkisel olması ihtiva ediyor. Çünkü siz yıkattığınız halıyı yıl boyunca kullanıyorsunuz. Eğer kimyasallı bir şampuanla yıkandıysa siz bir yıl boyunca bu halıyı, oradaki kimyasalı ciğerlerinize çekiyorsunuz.
Yani temas ediyoruz zaten çocuklar, işte biz kendimiz doğal olarak.
Mutlaka. Artı halınızın yıpranma, boyaların eskime, halının kısa zamanda eski halı özelliğini kaybetme meselesi de var. Dediğim gibi yani burada tüketici esas mesele düşüyor.
Bayanlar bize bu soruyu çok soruyor. Halılarımızı yıkamaya verirken neye dikkat etmeliyiz? Nasıl hareket etmeliyiz? Kimleri çağırmalıyız? Bununla da ilgili bir bilgi verirseniz bize.
Şimdi e, genelde e, internetten araştırıp buluyoruz e, halı yıkama firmalarını ya da e, bir broşür vasıtasıyla. Ama her zaman bu broşürler veya internetteki resimler e, gerçek e, gerçeği yansıtmıyor. Yani broşürde Halı yıkama yerleri var. Halı yıkama makineleri resimleri koyulmuş ama gerçekte böyle bir makine, böyle bir yer yok. Genel itibariyle ya merdiven altında ya oto yıkamacıda ya da herhangi bir merdiven altında fason yıkatmayla. Yani kişinin yani kişinin öyle bir yeri de yok.
Yani makine de yok, elle bildiğimiz yani klasik yöntemle.
Zaten çoğu itibariyle kendimiz de görüyoruz, müşahede ediyoruz. Halılar yol kenarında kuruyor. Yani yıkanmış nemli bir halıyı siz dışarıda arabaların geçtiği bir yere bırakırsanız ne olur? Gelen toz direkt halının üstüne yapışır.
Tabii ki doğal olarak.
Nasıl yıkandığını da bilmiyorsunuz. Halım suya girdi mi girdi ama mesele bu değil esasında. Ben hep şunu da anlatırım mesela. Ben bir sekiz on yıl yurt dışında da bulundum. Oradaki sistemleri de araştırdım. Aynen makalede şunu söylüyor. Diyor ki siz yağ sökücü, kir sökücü bir sabunla bir ürünü yıkadığınızda onun pH derecesini tekrar e, insan sağlığına uygun sekiz pH'e getirmediğiniz sürece alkali kullandığınız sabun o halıda e, kirin mıknatıs gibi çekmesine sebep olur. Yani halınız esasında yıkamaya verdikten sonra halınızı aldığınızda halınız çok kısa zamanda tekrar kirlenir. Çünkü pH derecesi ayarlanmadığı için veya bitkisel şampuanla yıkanmadığı için. O yüzden durulama da çok önemli. Makine tesisat dediğimizde halı eskiden annelerimiz ne yapardı? Ben çocukluğumu hatırlarım. Şöyle bir yay gibi bir tel vardı, saplı. Onunla zang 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 vururlardı. Önce tozunu çıkarırlardı.
İpe koyup evet.
Şimdi halı dediğimiz şey kapalı esasında. Halının dibindeki kir kapalı şekilde duruyor. Halının önce dibindeki o tozu çıkarmak gerekiyor. E siz halıyı siz fırçayla istediğiniz kadar ovalayın.
Gözeneklerden çıkartmak lazım. Evet.
Halının içindeki ya bazen küçük oyuncak bile çıkıyor. Bazı işte şagi halıları var, kalın tüylü halılar var. İçinden neler çıkıyor? O yüzden toz alma makineleri önce. Yani önce halının tozunun alınması lazım. Bununla ilgili internete girdiği zaman bir iletişim bölgesine bakacaklar. Apartman adresi mi? Gerçekten sanayi sitesi mi? Fabrika mı? Yani halıyı verdiği yerin iletişim bölgesi önemli. E orada bir internet sitesi var, resimden kaynaklı veya videolar var, farklı videolar kendisine ait değil. Ama iletişim bölgesinde apartman adresi yazıyor. Buna dikkat edecekler.
Öncelikle demek ki dikkat etmemiz gereken şey e, adresini kontrol edeceğiz halıcı çağırırken. Hani sanayi bölgelerinde olan, yani sanayi bölgelerinde olanları tercih edeceğiz. E, bina veya vesaire gibi böyle küçük yerlerde olanları tercih etmeyeceğiz.
Olmayacak. Hatta mümkünse yani sorumlu bir tüketici olarak sonuçta halınızı gönderiyorsunuz. Sonra halınız size geri geliyor. Halılar artık ucuz değil, pahalı. Hem halınız hem kendi sağlığınız için e, sonuçta yılda bir veya iki defa bir halıcıya halılarınızı yıkatıyorsanız yani merak edip gidip yerini de görebilirsiniz. Yani gidersiniz, atlarsınız arabanıza. Ben gideyim, benim halılarım nasıl yıkanıyor? E bugün e, bir doktora bile giderken araştırıyorsunuz. Arabanızı tamire verirken araştırıyorsunuz. Halı daha önemli esasında. Sonuçta o halıyı alıp kendi evinizde kullanıyorsunuz.
E,
Hatta araçları varsa kendileri gidip teslim edebilirler. Mesela bir, sef- bir, de, bir defaya mahsus.
teslim edebilirler, yeri görebilirler, güvendikleri yere, yani bir kere gidip gördükten sonra e, zaten nasıl yıkandığını görünce eğer doğru yer buldularsa orayla devam ederler. E, bu işler esasında çok önemli. Tüketici e, araştırıcı olması lazım. Araştırmayan tüketici genelde hep mağdur tüketici oluyor. İşte bizi arıyorlar. E, halılarım kayboldu, halılarım gelmiyor. Halım e, yıkamada bozuldu. Hani çoğu zaman halı yıkamada da bozulmaz esasında. Yani üretim hatası da olabiliyor ama genelde hep bu halıcının üstündedir. Ama işte ya farklı bir kimyasal kullandı, halıyı bozdu. E, karşında muhatap yok. E, o yüzden eğer bildiğiniz bir firmaya halı yıkatırsanız o bilinen firma zaten e, mesleki bilgisine haiz bir yerdir. Eğer kendisinden kaynaklı bir bozulma da olsa o halının e, ücretini öder, tamiratını yapar.
Şimdi Uğur Başkanım, e, yakında bir kooperatif kurma hazırlığı içinde olduğunuzu biliyoruz. Bununla ilgili de bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii. Şimdi dediğim gibi bizim derneğimizde seksene yakın üyemiz var. E, fakat üyelerimizin de birçok problemleri var. Çünkü bulundukları yerlerde iskan olmayabiliyor, ruhsat alamıyorlar. Bunun gibi problemler oluyor. Dernek olarak da çok fazla kontrol mekanizmaya da sahip değiliz. E, biz oturup düşündük, yani biz bunu nasıl bir mecraya taşıyabiliriz ki hem üretici firmalar tam olarak belgelerine haiz olsun, hem tüketici mağdur olmasın, karşısında bir muhatap bulsun. Ee, biz e, Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü ile beraber önce gidip kendisine derdimizi anlattık.
Evet.
Dernek kurulduktan sonra dedik ki efendim biz hem Antalya'nın kazanmasını istiyoruz. Sonuçta halı yıkama yerleri e, şehir merkezlerinde. Şehir merkezlerinde halının yıkanması doğru değil. Sonuçta halıların kuruyacak, hijyenik alana sahip olacak bir yere ihtiyacı var. E, sularla alakalı dezenfekte edebileceği veya deşarj sırasında e, arıtma yerleri kullanabileceği sanayi sitesine ihtiyacımız vardı. Kendisine bunu anlattığımızda kendisi bunu çok olumlu karşıladı. Ve biz e, bundan bir buçuk yıl önce e, kooperatifimizi kurduk. E, başkanımızın desteğiyle e, Döşemealtı'nın üstünde bütün Antalya'daki halı yıkamacıları taşıyacağımız bir projeye doğru adım atmaya başladık.
Hayırlı olsun. Bir bölge hazırlanıyor halı yıkamacılar için özel.
Bir bölgeye hazırlandı. Antalya içerisinde hem bu halı yıkamacı arkadaşları taşıyacağız. Hepsini sanayi sitesine taşıyacağız. E, hepsi kontrol edilebilir, mesleki bilgisine sahip, ruhsatlı, tüketicinin muhatap olacağı bir sistemi kuruyoruz Antalya'da ve bu Türkiye'de ilk olacak. E, bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor.
Gerçekten çok güzel.
Yani şu anda hem kooperatifiz hem derneğiz.
Bugün Antalya Profesyonel Halı Yıkayıcılar Derneği Sayın Başkanı Uğur Yılmaz'la birlikteydik. Kendisine bize verdiği bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Evet arkadaşlar, Profesyonel Halı Yıkama Derneği Başkanı Sayın Uğur Yılmaz'a misafir olduk. Gerekli bilgileri aldık.